Herkese merhabalar, benim adım Mecan. Herkese merhabalar tekrar, ben Mecan. Oh, ortalama 9 senedir make-up artistim. Çok küçük yaşlardan beri sanata olan ilgim vardı ve çevrem tarafından fark ediliyordu. Gerek arkadaşlarım gerek öğretmenlerim beni sanatla ilgili şeylere yönlendirmeye gerçekten çok çalıştılar. Ancak tabii ki tahmin edersiniz ki bu benim için hep bir hobi olarak kalmalıydı, çevremin söylediğine göre. Ama işte bir meslek sahibi olduktan sonra bunu hobi olarak yapabilmeliydim. Hobi olarak istersem devam ettirebilmeliydim. Tabii ki bu etmenler sayesinde nedeniyle ben kendimi sayısal bir bölümün içinde buldum ve sayısal benim gerçekten çok zorlandığım bir alandı. Her ne kadar zorlansam da herkesi mutlu etmeliydim ve herkes sayısal okuyordu. Ben de sayısal okumalıydım. Neden okumayacaktım ki zaten? Tabii kendimi sonrasında Hacettepe Biyoloji'de buldum. Orasıyla ilgili asla bir pişmanlığım yok. Belki benim ben olmama neden olan en büyük nedenlerden birisiydi orası zaten. Ancak benim için zorlu bir süreçti. Çünkü benim hayallerim, benim isteklerim ve düşünce şeklim hep farklıydı. Farklı şeyler okumak istiyordum. Güzel bir şekilde orayı da iyi kötü bitirdim. Ama çok şükür ki çok geçmeden, çok zaman eklenmeden ya da yaşım çok ileri gitmeden kendimi birden makyaj sektörünün içinde buldum. Kozmetik markalarda çalışmaya başladım. Makyaj stüdyolarında çalışmaya başladım ve bu işi artık profesyonel yapmaya başladım. Benim için hızlı gelişti olaylar ama bence her insan rüzgarın, hayatın sizin için estirdiği o rüzgarın fısıltılarını ya da sizi götürmek istediği yeri anlayabilirseniz ya da en azından buna cesaretiniz olursa siz hiç fark etmeden istediğiniz yerlere zaten getiriyor diye düşünüyorum. Ama ben buraya size nasihat vermek için değil, çok severek yaptığım bu mesleğimi sizlerle paylaşmak için buradayım. Doğru bildiğim şeyleri, doğru bildiğim teknikleri size göstermek için buradayım. Enerjimiz tuttuğunu düşünüyorsanız yorum yapmayı ya da beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.